Merhaba değerli dostlar. Bir saat evvelki videoda para masa tenisi takımımızın Çekya'da finale kaldığını söylemiştim. İki Türk sporcumuz finallerde, yarı finalde birisi Fransız'ı bir diğeri de Çekya'yı yenip iki Türk sporcumuz para masa tenisinde finalde karşı karşıya geldiler ve Ebru Acer Sümeyye Türk'ü üç sıfır mağlup etti. Ebru Acer altın madalya aldı. Sümeyra Türk gümüş madalya aldı. Gerçekten muhteşem bir zafer bu. Her iki sporcumuzu da yürekten kutluyoruz. Bundan sonraki müsabakalarında başarılar diliyoruz. Gerçekten tarihi bir başarıdır bu. İki Türk sporcusu finalde karşılaştı. Kim şampiyon olursa olsun önemli değil. İkisi de hatta bu turnuvada bizi temsil eden diğer sporcularımız da gönüllerimizde taht kurdular. Kutluyoruz kendilerini. Bundan sonraki müsabakalarda başarılar diliyoruz. Değerli spor severler, lütfen bizi izlemeye devam edin. Abonelerimizi olalım, beğenilerimizi yapalım. Mümkünse videolarımızı da paylaşmayı unutmayalım. Hoşça kalın.